Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tatam, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Spordan yeni çıktım, ayağımın tozuyla hemen dedim size bir video çekeyim ve bu akşam da hemen paylaşacağım. Uzun zamandır kendimin göründüğü konuşmalı, bilgi verdiğim videolar çekmiyordum. Yaklaşık 3-4 tane market videosu çektim ama gördüğüm kadarıyla market videolarını sevdiniz. Çünkü kendi göründüğüm videoların, yani bilgi verdiğim videoların hepsinden daha fazla izlendi market videoları. Olsun, bu da güzel bir haber. En azından videolar izleniyor, etkileşim artıyor. Kanalın abone sayısı da 900'e yaklaştı. İzlenmem de 35 binler civarında total. Herkese çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz, yorum yaptığınız, abone olduğunuz için. Abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Bugünkü videonun konusu ne olacak? Hollanda'da yaşamak için 5 sebep. Bunlar genel sebepler. Yani bir Türk olarak ya da işte yüksek nitelikli olarak Hollanda'yı seçmeniz için 5 sebep değil. Hollanda'da genel olarak yaşamanız için 5 sebep. 1. Hollanda küçük bir ülke. Bu yüzden çok erişilebilir ve ulaşılabilir bir ülke. Yani burada işinize de çok kolay ulaşırsınız. Herhangi bir başka şehrine de Hollanda'nın çok kolay ulaşırsınız. Veya Avrupa'daki diğer ülkelere, diğer şehirlere çok kolay ulaşım sağlayabilirsiniz. Trenle veya otobüsle. Örneğin Almanya 2 saat, Belçika 2 saat, Fransa Paris 3 saat, 3,5 saat trenle veya otobüsle ulaşım kolaylıkla sağlayabilirsiniz. 2. Hollanda çok international bir ülke. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Dünyanın her ülkesi artık international. Ama hayır, bu böyle değil. Buraya geldiğinizde, yaşamaya başladıktan sonra bu farkı görüyorsunuz. Ben Prag'da da yaşadım veya Türkiye'de de kaldım. Tamam, onlar da bir nebze de olsa international ülkeler ama Hollanda gerçekten international bir ülke. Yani bu ülkede her milletten çok fazla insan yaşıyor. Türk, Hollandalı, İtalyan, İspanyol, Amerikan, Alman, Faslı, yani her ülkeden ve bu yüzden de burada İngilizce ile her işinizi halledebilirsiniz. Hollandalılar da dahil herkesin İngilizcesi burada gayet iyi. Flemenkçe öğrenmenize kesinlikle gerek yok. Artı bunun yanında Hollandalılar ve yabancılar da dahil buradaki herkes çok friendly, yani arkadaş canlısı. Burada bu konuda asla bir sıkıntı yaşamayacağınıza garanti verebilirim. Yani herkes birbirine çok yardımcı oluyor ve herkes genel olarak çok arkadaş canlısı. Burada yabancıların birbiriyle ve Hollandalıların yabancılarla yaşaması kültürü tamamen oturmuş durumda. O yüzden burada herkes çok arkadaş canlısı. Üçüncüsü ki bence en önemli sebeplerden birisi Amsterdam. Amsterdam dünyanın en güzel, en unique, en farklı, en kendine özgü şehirlerinden birisi. Yani Amsterdam'da yaşıyor olacaksınız veya Amsterdam'a yarım saat, bir saat uzaklıkta yaşıyor olacaksınız. Bence bu çok çok büyük bir etken burayı seçmeniz için. 4. Bu ülkede süper bir bisiklet kültürü var. Hollanda'da her şey bisikletlere göre dizayn edilmiş. Yollar, yaya geçitleri, tren istasyonları, otobüs durakları, hatta evler bile, yani her şey bisikletlere göre dizayn edilmiş. O yüzden Eğer bisiklet sürmeyi seviyorsanız ve bisiklet hayatınızın bir parçasıysa Hollanda sizin için vazgeçilmez bir ülke olacaktır. Gerçekten ben bisiklet kullanmayı örneğin çok seviyorum ve o yüzden Hollanda'da yaşamaktan çok mutluyum. İstediğim her yere bisikletle gidebiliyorum. Burada bisiklet hayatın bir parçası. Herkes için bu böyle. Genci için, yaşlısı için. Herkes market alışverişlerine, akşam buluşmalarına, herhangi bir yere bisikletle gidiyor ve burada bisikleti de hobi olarak hafta sonları çocuklarıyla, arkadaşlarıyla insanlar bisiklet sürüyorlar. Bunu biz de yapıyoruz şirketten arkadaşlarla veya buradaki Türk arkadaşlarımla. Bu hafta sonu bisiklet sürmeye gidelim mi deyip Amsterdam çevresindeki illere ya da küçük köylere bisiklet sürüyoruz. Bu gerçekten burada yaşamak için en önemli sebeplerden biri bence gene. Beşinci ve en önemli sebeplerden birisi de Hollanda altyapı olarak tamamen kendini tamamlamış bir ülke. Yani siz burada yol çalışmaları veya bitmemiş tren istasyonları veya sürekli tamir edilen bir şeyler göremeyeceksiniz muhtemelen. Yani burası altyapısını tamamen tamamlamış bir ülke. Sadece burada maintenance yapılıyor. Artık mevcut düzenin bakımı yapılıyor. O yüzden burada da her şey çok düzenli. Her şey tamamen kurulmuş. Hani düzen tamamen kurulmuş. Bu Avrupa'nın çoğunda böyle diyebilirsiniz ama böyle değil. Diğer Avrupa ülkelerini de biliyorum. Örneğin Almanya'ya gittim. Hani Almanya'ya gittiğinizde göreceksiniz. Çoğu yerde inşaatlar, işte tren istasyonlarının çok eski olduğunu göreceksiniz. Burada öyle bir şey yok. Burası hem teknolojik olarak hem fiziksel olarak kendini tamamlamış bir ülke. O yüzden teknolojik altyapı olarak da her şey gayet modern. Her şey on time örneğin. Yani trenler, asla burada trenlerde gecikme olmaz. Hani olur ama çok nadir olur ve mutlaka bundan önceden haberiniz olur. Ama ben örneğin geçen hafta sonu Almanya'daydım. Trenim 2 saat gecikti. Köln'den Frankfurt'a gidecek bir trenim vardı. 3 saatlik bir yol ve 2 saat geç vardım son istasyonuma ve son istasyonumda inemedim. Bir önceki istasyonda inip aktarma yapmamı istediler. Çünkü o istasyonda bu trenin durmaması kararı alınmış. Hani böyle şeyler olabiliyor. Daha sonra burada Alman arkadaşlarımla konuştum. Hani neden böyle oldu diye. Hani onlar da bu durumun çok normal bir durum olduğunu, Deutsche Bahn'ın sürekli böyle geciktiğini söylediler. Mesela bu Hollanda'da olmaz. Hani bu çok ekstrem durumlarda olabilir. Dediğim gibi 5 sebep böyleydi. Videoları izlediğiniz için, yorum yaptığınız için, abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Eğer abone olmadıysanız lütfen aşağıdan subscribe ya da abone ol butonuna tıklayarak abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa lütfen aşağıya yazın. Hangi konularda video çekmemi isterseniz onu da yazarsanız o konularda da video çekiyorum, araştırıyorum, öğreniyorum ve video çekiyorum. Yorum yapmanız ve kanala abone olmanız kanalın büyümesi için çok önemli. 900 aboneye yaklaştı. Biraz daha artarsa, yani 1000 aboneyi geçerse zaten bir rayına gireceğini düşünüyorum. Şu an hiçbir şey yapmadan bile izlenmeler otomatik geliyor. Yani belli bir yere oturdu kanal ama büyümesini istiyorum gerçekten. Dediğim gibi siz de Hollanda ile ilgili, örneğin Hollanda'da yaşayanlardan izleyen mutlaka vardır. Hollanda ile ilgili sevdiğiniz şeyleri örneğin aşağıya yazabilirsiniz. Sizin için Ne çok güzel, ne önemli bir sebep burada yaşamak için. Hani bunlar benim aklıma gelen sebeplerdi. Herkes için farklı sebepler olabilir. Ya Türkiye'de yaşayanlar, hani burada iş arayanlar, nasıl beklentileri olduğunu veya Hollanda ile ilgili bu nasıl yapılıyor, şu nasıl yapılıyor, bu böyle mi gerçekten gibi sorularını yazarlarsa biliyorsunuz ben her soruya cevap veriyorum. Çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.